Allah Allah ya. Nerede bu yılbaşı hindileri? Anne beni hindi almaya gönderdi ama bulamıyorum ya. Allah Allah.
Arka tarafta olabilir Ece, gel. Et reyonuna bakalım.
Nerede ya? Harbi.
Bilmiyorum ki nerede arkadaş. Allah Allah.
Ay
Ece'nin annesi hindi
Ha, bu ne?
bunlar da ne böyle ya?
yapacakmış yılbaşında.
Of. Aleyna, burada neden silah mermileri var?
Oh. Efendim Ece? Bilmiyorum ki Ece, yani alan insanlar vardır diye herhalde markette o satılır mıymış ya? Çok garip değil mi?
Allah Allah.
Çok harbi
Arkadaşlar
<unintelligible>
çok garip.
bizim ne yapmamız gerekiyor şu anda? Hindi nerede acaba? Aa, burada bir sürü yemek var.
Hindileri bulalım.
Yemekleri alayım da birlikte belki ihtiyacımız olur bir ara arkadaşlar. Ne zaman neye ihtiyacımız olacağı asla belli olmuyor.
Evet, yere düşürmüşler ya saflar yerde.
Çok doğru.
Ekmek yere atılır mı? Günah. Atılmaz. Hemen al. <tsk> Alnıma da koyayım şöyle öpeyim. He.
<laughs>
Allah Allah, saf
Eee,
Arkadaşlar şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor?
bunlar ya. Hindiyi bulacağız.
Bilenler var mı?
Hindi bulacağız.
Hindi,
Hindi
ben bilmiyorum.
hindi, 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 hindi.
hindi.
Allah Allah.
Yok ya. Nerede bu hindiler?
Bu ne, ben bir kitap buldum.
Kitap mı?
Evet, kitaba benzer bir şey.
Şöyle.
Allah Allah.
Ya siz neredesiniz?
Ya ben sadece içecek falan alıp buluyorum ya. İçeceği aldım.
Ya ben de bir sürü içecek ve yiyecek buldum.
Heh.
Arkadaşlar bunları da alalım, birlikte yeriz yani. Belki ihtiyacımız olur böyle. Dışarı falan parka çıkıyoruz, çok acıkıyoruz ya.
Evet ya. Buldum. Buldum. Ece buldum.
Neredesin?
Buldum. Silah milah bir şeyler var, oradayım. Ortada. Buldum hindiyi.
Hindi, hindi, hindi bulmuş. Alina hindiyi bulmuş. Ah, ben de
Evet, en arkalara doğru
Bunu alalım.
buldum hindi.
geldin mi? Neredesin?
Hindi.
Ya neredesiniz?
Hadi gidelim.
Ay gelin gelin gelin, durun.
Ortadayız. O zaman en başta buluşalım. En başta buluşalım kapıda. Tamam mı?
Birazcık yerim yok, o yüzden enerjimin şöyle azıcık gitmesini bekliyorum.
Tamamdır.
99 99 olsun, hemen yiyeceğim şu elimdekini, hop. Hindi buldum.
Hı.
Artık gideyim de.
Kapıya geldin mi Ece?
Ha?
Neredesin?
Geliyorum Aleyna, ödeyelim de çıkalım.
Evet. Hadi gidelim. Evet evet.
Ödeyelim.
Hop.
Ben de hindi buldum.
Ödeme yeri.
Fazladan fazladan.
Kasiyer yok mu?
Ay,
Burada
Kasiyer yok
burada
gel gel,
mu?
kendin ödüyorsun.
self servis bak burada.
Tamam durun ödeyeyim.
Ana doğru bulmuşsun Ece bak.
Dit dit.
Tamam. Tıt. Tamamdır.
Tamam.
Ben de ödedim.
Ödedim. Hadi gelin çıkalım şuradan.
Gidelim artık hadi.
Hadi gidelim.
Evet gidelim. Oh be.
Burada ne ya?
Ana. Kim koydu bunu
Çıkış.
Ha?
buraya?
Aç.
Dur şunu çekeyim şuraya. Hah.
Kilitli ön kapı anahtarı gerekli. Pardon. Pardon
Nasıl yani?
Kilitledi burayı.
beyefendi. Pardon. Kapı kilitlemişsiniz de açar mısınız acaba?
Bakar mısınız? Beyefendi size diyoruz. Niye duymazlıktan geliyorsunuz?
Beyefendi size diyoruz.
Galiba umurunda bile değil.
Ay, beyefendi, şuradaki beyefendi.
Ana bizi duymuyor. Niye?
Kapıyı açar mısınız? Eve gideceğiz. Beyefendi.
Lütfen. Beyefendi size diyoruz kapı.
Arkadaşlar
Gidi ama
Beyefendi.
yanıma gelin. Ne oluyor böyle?
Hıh.
Neden kimse bizi almıyor? Neden ya? Allah Allah.
Anlamadım ki Ece.
Galiba nane yedik. Bir dakika. Ne oluyor
Allah.
Nane mi yedik?
la?
Ya dışarı.
Ne oluyor?
Bilmiyoruz ki.
Arkadaşlar akşam olmuş. Şu havaya bakar mısınız?
<gasps> Elektrikler gitti.
Bu ne böyle? Bir lamba almam lazım.
Korkuyorum. Ana. Ece ben korkuyorum.
Allah, ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Kapıyı açın.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar ben galiba anladım.
Kapı kapalı.
Ne yapmamız gerektiğini.
Ne yapacağız?
Olamaz.
<unintelligible> Bize saldırıyorlar.
Bu silah mermilerine bu yüzden ihtiyacımız varmış demek ki.
Bir şeyim yok.
Arkadaşlar ben anladım.
Ana!
Yapmamız gereken şey burada hayatta kalmak.
<gasps> Markette mi?
Anladım.
Ana!
Base'i nereye
Biz.
Kendimize yaşamamız gereken bir yer yapmalıyız.
koyacağız o zaman?
Şurada gördüğünüz adamlar var ya, onlar NPC. Yani onlar robot. Geceleri canavara dönüşüyorlar.
Ana!
Hayır.
Efe, sen bu işte ustasındır. Biz sana şunlardan getirelim de sen bize şey kur, base kur.
Tamamdır.
Ay bu ne ya?
Allah! Ece ben korkuyorum ya.
Her tarafta varlar bir de. Bu yiyecekler de neden ortalığa saçıldığını anladım. Burada hayatta kalırken ihtiyacımız olur diye.
He. Ana doğru diyorsun Ece ya.
Hop.
Gerçekten de karnım da acıkmaya başladı.
O zaman buraya güzel bir base yapmalıyız arkadaşlar.
Şöyle ustalıkla.
Ya tüh.
Hop.
<chuckles> Of ya, ben hiç bilmiyordum başımıza böyle bir şey geleceğini.
Tamam.
Ben de ya.
Ay ben de ya. Bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Şöyle getireyim size de siz koyun şöyle.
Of ya. Bir hindi almaya geldik, şu başımıza gelenlere bak. Değil mi?
Keşke indiği diğer marketten alsaydık Aleyna.
Şunu kapattım.
Vallahi Ece, söylemişlerdi de inanmamıştım. Bu markette gizemli olaylar oluyor demişlerdi de inanmamıştım. Keşke inansaydım.
Ben de inanmamıştım.
Ne olabilirdi ki değil mi en azından? Yani en
Sabah
Oh gündüz.
az.
oldu.
Kapı!
Şimdi Derin.
Kapı! A, kar yağıyor dışarıda.
Evet Aleyna bak bak.
Ana!
Derin, Nur, Bilge ve Orçun. Sizler ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Sizler bekleyin bekleyin, biraz daha şey bir görev dağılımı
Ne yapıyoruz?
Beyzi mi?
yapmalıyım.
Beyzi, beyzi, beyzi.
Bence sizler base yapın Aleyna ile, ben de buraya yiyecek getirelim. Hatta yiyecek getirdiğimiz yer burası olsun.
Tamam.
Evet Nur çok iyi. Hemen şöyle 5G 5G.
Aşırı mantıklı konuştun.
Tamam ben bunları alıyorum. Çok güzel şöyle koyacağım. Hop. Ay.
Hıh, koydum Ece.
Tamam Aleyna çok güzel. Her şeyi bırakalım.
Attım. Evet, bıraktım. Bu ne işe yarıyor onu anlamadım.
Şimdi herkes...
Bu ne?
Bende de o var Aleyna. Hop.
Niçin bu?
Şunu şuraya koyalım.
Bakayım bir.
Şöyle.
Ne işe yarıyor acaba?
Allah Allah ya.
Bıraktım. Neyse artık. Hıh.
Ay, bunu da şöyle bırakalım şuraya.
Şöyle.
Gereksiz eşyalar.
Tamam, gidelim toplayalım Ece.
Evet Aleyna dur dur ben de şunu bırakayım da. Koş koş hemen yiyecek toplayalım.
Böyle çok büyük olur, aşırı büyük. O yüzden.
Şurada var bak Ece, hemen şu yakındakileri alayım.
Tamam ben de koşuyorum.
Gerçi bunlar zaten burada.
Biraz mermiye ihtiyacımız var. Şimdi neden burada silah satıldığını anladım.
Evet.
Evet Ece.
Hop.
Tamam. Arkadaşlar biz yiyecek topluyoruz, merak etmeyin.
Evet.
<coughs> Tamamdır.
Arkadaşlar sonuçta gece olmadığında bize saldıramıyorlar değil mi?
Ana! <gasps> Evet.
Değil mi?
Ay Ece, buradan kurtulmak için ne yapmamız gerekiyor peki? He?
Buradan kurtulmamız için galiba burada 7 gün hayatta kalmamız gerekiyor arkadaşlar.
O, çok zormuş ya. Daha bir gün geçti. Ben annemi özledim.
Bu arada arkadaşlar sizlere çok güzel bir haber vereceğiz.
Hı.
Gelin bakalım, birinizin suratına bakayım da boş boş şeye konuşmayayım. Gelin gelin gelin. Aleyna gel senin suratına bakayım. Güzel suratlı arkadaşım gel.
Tamam, tamam.
Ana sen benim nerede olduğumu biliyor musun ki? Sana çok uzağım belki.
Ben şeydeyim, merkezimizdeyim.
Ha, orada başkası yok mu? Çünkü ben merkezden çok uzaktayım.
Oo, tamam Bilge gel senin o güzel sigma suratına
Hı hı.
Yoksa klonlarımız mı burada?
bakayım. Ah gelin ikinize de bakayım.
Ha, bir sürü.
Arkadaşlar Arıgiller kanalında çok güzel bir video sizlere bekliyor olacak. Arıgiller kanalına da gidip bildirimleri açarsanız o güp güzel videodan haberdar olursunuz. Ben siz olsaydım valla.
Luna Park videosunu da seyredin.
Evet ben siz olsaydım gerçekten bildirimleri açardım. Çünkü harika videolar, o kadar güzel videolar var ki arkadaşlar kaçırmak istemezdim. Luna Park videolarımızı izlemeyi unutmayın. Zaten çok güzel video bekliyor sizleri yani. Sizler kaçırırsınız arkadaşlar. Ben olsam
Gerçek
Aynen öyle.
asla kaçırmazdım.
Noel Baba'yı gördük bir kere be biz. Gerçek Noel Baba.
Evet. Diğer kişiler kıskansın, biz gerçek Noel Baba'yı
Aha.
Hı hı.
gördük.
Aha, medkit, medkit, medkit getiriyorum size. <gasps> A, çok uzakta
Aleyna
Geldi geldi.
kaldım.
koş.
Yalnız base mükemmel olacak.
Ne olacak?
Ben
Çok az kaldı.
A!
gidiyorum, dışarı geliyorum.
Burada lan!
Ben de geliyorum. Geliyorum, geliyorum.
Lan! Ne oluyor?
Aha.
Hı.
Aleyna neredesin? Seni ultrayı silahımla
Base'e doğru geliyorum.
Aleyna.
koruyacağım.
Tamam, base'e doğru geliyorum.
Arkadaşlar Arıgiller kanalına gitmeyi unutmayın. Bildirimleri açın, abone olun. Öyle o kadar güzel bir video gelecek ki belki sizlerin çok sevineceğiniz bir video olacak. Hop. Aleyna neredesin?
A, genel müdür bürosu. Çok uzaktayım Ece.
Aha.
Gelmek bayağı bir zaman aldı. Hih, kayboldum ayrıca.
Nerede bu yiyecekler?
Bulamıyorum.
Hadi bakalım.
Yiyecek arıyorum ben de.
Hadi Beyze bir şeyler götürme. Bu ne böyle?
Hıh, buldum, buldum. Buldum sizi.
Oh be.
Aç mısınız arkadaşlar? Yiyecek getirdik.
Aha.
Aç mısınız?
Aleyna neredesiniz?
Base'e geldim ben.
Ya ben seni aramaya dışarı çıktım.
Ben aşırı fazla.
Sen Beyze mi gittin?
Evet Ece, buldum yolumu.
Benim yiyeceğe ihtiyacım var.
<chuckles> Gelin gelin, bırakıyorum. Alın. Aç olanlar yesin.
Burada birazcık yemek de var arkadaşlar. Hop. Ama bunu ben yiyeceğim.
Ben gördüm sizi, geliyorum.
Bakın bir tane de medkit. Birisi ölürse falan diye. Alın. Medkit de getirdim.
Geldim yanınıza, geldim yanıma.
Ay benim silahım için mermiye ihtiyacım var.
Hop.
Hop. Bunu da alayım.
A! 2. gece bitiyor arkadaşlar. İyi atlattık. Son 5 günümüz kaldı.
Hadi bakalım ya.
Ece ava geri çıkalım.
Yiyecek var mı? Yiyecek yiyecek. Canım çok az.
Aa, biz oraya stoklamıştık.
Toplayın. Topladık orada. Stokladık bir sürü, yiyin.
Ha, tamam var var.
Tamam sabah oldu.
Heh, tamam. Devam edelim Ece.
Ay şimdi benim güzel güzel.
Siz base'i güçlendirmeye devam edin.
Aleyna ile ben de bir sürü bir şeyler toplayalım.
Tamamdır.
Hıh. Topluyorum Ece.
Şöyle.
Kafamın
Topluyorum. Bir tane buldum
Ama ben buraya
içinde
bile.
parkur yapacağım.
kimse. Aha, bu ne? Ya bunlar ne böyle kitaplar falan?
Hazır mıyız? Buraya parkur yapacağım.
Bunlar boş kitaplar. Aha. Aleyna seni buldum.
Ne işe yarıyor acaba bunlar? Ha, evet. Ece ne yapalım bunları? Atayım mı ya? Gereksiz, evde bir sürü var zaten.
Ay evet. Ya bir şey işe yarayacak bence onlar bir ara. Kesin ama yani şu an ihtiyacımız yok bence. Hop.
A, küp buldum Ece. İşe yarar mı?
Küp işe yarayabilir Aleyna.
Ha?
Bence o kesin bir işe yarayacak yani. Bence onu Beyze götürmelisin Aleyna.
Hı hı. Tamam, götürürüm. Götürürüm Ece, hiç merak etme.
Ben buraya parkur yapıyorum. Yani parkur yaparak geçeceğiz.
Yap, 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 yap.
Tamam.
Öbürleri parkur yapamıyor ya. Heh, burada.
Ana! Çak bir beşlik yapıyorlar. Bunlar da yeni yılı kutluyorlar galiba.
Ay Aleyna, onlar aslında kötü
Galiba.
Hı.
insanlar, onu unutma.
Tamam Ece, unutmam.
Ya dur, parkuru şuraya yapak ya.
Bakalım. Bu arada arkadaşlar herkesin 2026 yılı kutlu olsun. Umarım 2026 size çok güzel gelir. Mutluluklu, sağlıklı, güzel gelir. Ay şuna bakın. Yani gerçekten evet, biz çok heyecanlıydık 2026'ya girerken.
Mutluluklu. Heh.
Umarım sizler de heyecanlı ve güzel girmişsinizdir.
Ben yeni yılda havai fişekleri seyrettim.
Mantıklı.
Buradan derin buraya gel, arkaya gel. Burada bir küp var. Bunu almam için birazcık şeyimin gitmesi lazım.
Küp mü?
Evet, hem de yeşil küp.
Mavi mi? Hı.
Şu an bir dakika.
Yeşil küp mü?
Orçun'da kırmızı, Aleyna'da mavi, bende yeşil var. Bunlar ne anlama geliyor ki?
Evet. Hı.
Bunlar galiba.
Eğer bizden küplerle ilgili bir şey yapmamızı isterse değil mi?
Ya evet.
Ay umarım o şeyi doğru yapıyoruzdur arkadaşlar. Ah bakayım. Orçun senin küpün nerede?
Benim küp bıraktım ben bir yere. Bir şey olur mu?
Arkadaşlar bunlar A, bırakmasaydın. Evet, lazımdı o bize. Git geri al nereye bıraktıysan.
Bilge yemekler nerede?
Tamam getiririm.
Hıh, yedi mi?
Aha.
Bilge resmen sadece bu kadar mı yemek kaldı?
Ana! Ben de yemek bir tane bulabildim.
Bakın parkuru yaptım buraya. Buradan gireceğiz.
Ay
Parkur burada.
Tamam, geliyoruz. Yemek bitti bu arada arkadaşlar. Aha, gece oluyor.
ya bende yine var da.
Heh tamam.
Şunları şuraya bırakayım.
Ece küpleri yerleştirelim bu sefer.
Evet Aleyna hop. Şöyle şunu da şöyle.
Yiyecek var mı yiyecek? Aha yiyecek.
Yok.
Ya oha!
Fulledim fulledim.
Ana!
Aa ben envanterimdeymiş bu.
Santa!
Ha, koydum.
Noel Baba hediye getirdi diyor.
Arkadaşlar Noel Baba hediyeler getirmiş.
Nerede?
Nerede?
Hani nerede? Silah yok
Ho ho
Bilmiyorum.
bende ya.
ho.
Silahlarımızı alalım. Efe ben seni korurum.
Burada direkt aynen.
Tamam.
Noel Baba.
Hediye gördünüz mü hiç? Noel Baba'nın hediyelerini bulun.
Neredesin?
Şurada.
Ece'yi takip et.
Burada! Hediye!
Arkanda arkanda arkanda. Aha.
Oh, katana buldum ama
Tamam. A, evet, evet. Al Ece, al, al,
Hediye.
ihtiyacım yok.
al. Ece hediyeyi al.
Ne bu?
O ne diyor? Ne çıktı?
O ne ya?
Oo bu çok iyi, bu çok iyi.
Ne buldun?
Bana ver.
Aşırı iyi bu.
Ne o?
Bunu vermem hayatta.
A, bir tane daha hediye var. Bir tane daha var.
Tamam tamam al hadi al.
Gelin toparlayalım.
Bak Ece bu var ya, çok rahat edeceksin bunu takarak.
Aha, o ne ki?
Ece bak al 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 al. Gece görüşü Ece, gece görüşü.
Bir sürü, bir sürü, bir sürü geliyorlar.
Gece görüş.
Ece arkanda.
Oo, ay! Bu ne böyle? Çok iyi. Dur açayım. Bu ne? Balta çıktı. Al bunu sana vereyim.
Hot dog çıktı. İtem çıktı. Adam geliyor buradan. Silah ver ya.
Bu ne? Yerde bir şey var.
Bekleyin şunu
Aldınız mı?
Şöyle.
kapatayım belki bunun yüzünden. Ay evet. Tamam artık çok iyi.
Bilge dikkat et.
Ben
Ha, bura.
Ana!
ikisini birlikte açmışım. Berbat gözüküyordu. Hı. Noel Baba'nın hediyeleri.
Şuraya ilerleyelim.
Güzeldi. Oh be!
Oh be. Ya şu çok iyiymiş ya gece görüşü.
A, silah sonunda.
Gece görüşü iyiydi değil mi? Bence de. Ya şu ne işe yarıyor acaba ya? Ece gel kristallerin şeyleri neresiyse yerleştirelim.
Ay ben kristali bıraktım Aleyna.
Hediyeler yakında kaybolacak diyor.
Olamaz. Gidip hediyeleri toplamalıyız. İçinden çok güzel şeyler çıkıyor.
Aha. Hediyeler nerede gerisi?
Bakıyorum.
Büyük ihtimal gitmediğimiz yerlerdedir.
Hepsini aldık ya. Net aldık.
Bence de aldık ya. Ha?
Ha, altın.
Aha bak burada bir sürü hediye var. Hot
Aha.
Harbiden.
dog. G.
Hot dog geldi bana da.
Bu ne? Sonsuz mermisi olan bir şey geldi.
Hadi be.
Baltaya trade yapalım mı? Aa bak balta.
A, bir yer buldum.
Kartopu atıyor bu.
Gelin gelin. Küpleri koyacağımız yeri buldum. Arka tarafta.
Bakayım.
Aha. Ne?
Küpler base'de ama.
Evet.
Neredesin?
Neyse yerini unutmayalım da.
Tamam koşun koşun. Aha, o zaman gidelim ilk şeyleri bırakalım. Tamamdır şimdi. Ay.
Ay bir sürü hediye var burada. Son şeyde.
Aha şurada hediye gördüm.
<coughs> Şöyle.
Gel Orçun buraya gel. Burada yemek var.
Geldim geldim. Hı.
Hot dog.
Aha. Çok iyi. Alamıyorum, senin bu.
Ay hediyelere bakın koşun.
Al balta al bak bunu.
Aha. Burger.
Bıraktım sana. Bak balta.
Tamam alacağım. Balta balta yerim yok. Bir dakika yerim yok.
Ne be?
Şunu bırakayım. Aha. Aha.
<unintelligible>
Burger. Burger.
Şu pastayı alalım.
E, bu ne?
Pasta o.
Tamam al. Mükemmel olur.
Alayım da benim yerim yok.
Benim de yerim bitti.
Aha dur şunu yiyeyim.
İnşallah yok olmazlar.
Bir dakika.
Lan.
Neyi bıraksam?
Bir şey diyeceğim.
Ney?
Tab'a basınca craft yapabiliyoruz.
Bakayım.
Ne?
Ana!
Aa.
Ha.
Yeni gelmiş bu.
İşte o şeyler bu işe yarıyor.
O
O!
Ben size dedim onlar bir işe yarayacak diye.
A! O topladığımız şeyler.
Sonra çok pişman olacağız
Evet.
<clears throat>
diye.
Neyse Allah'tan hepsi şeyde duruyorlar.
Bunlar nasıl ki?
Gelin gidelim gidelim yanıyor şu an. Çabuk merkeze gelin. Belki Nur'la Derin'i korumamız gerekir.
Geldim geldim geldim.
<gasps> Aha.
Aha öldüm galiba.
Evet onların silahı yok.
Hem de merkezden şeyleri alalım. Hah, dikkat edin.
Hayır. Lan burada böcek var. Ah, hepsi bana geliyor.
Ha, bu ne? Bir şey yandı.
Hepsi bana geliyor.
Olamaz.
Bir şey yandı. Kaçın.
Müdür bu. Beni buldu, hepsi bana geliyor.
İşte Derin ve Nur'u korumamız gerekiyordu.
Hepsi bana geliyor. Al işte. Oha, kaç kişi?
Çok.
Beni içeri alın.
İçeriği korumakla meşgulüz. <chuckles>
Herkesi temizledim, herkesi temizledim. Temizleyemedim. Reload at şuna, reload at, reload at.
A, katana yok mu? Şu 7 numaradaki ne işe yarıyor?
Herkes buraya geliyor, herkes buraya geliyor. Yardım edin.
Siz neredesiniz?
Aha, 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 aha. Öleceğim, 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 öleceğim.
Ya mermisi olmaz mı bunun?
Lan geldiler. Base'e geldiler. Ah öldüm ya.
A! Neredesiniz? Gelin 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 koruyayım sizi.
Oha, herkes öldü.
Oha!
<coughs>
Allah'ım ne zaman sabah olacak?
Ne oluyor? Ben niye revive olamıyorum?
Ya benim
Sen de mi öldün? Dur
Evet. Dur dur.
Revive, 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 revive.
hayata döndüreyim bekle.
Bekle, ben canlanıyorum. Yapma.
Hıh, tamam. Ana senin bir şeyini aldım yanlışlıkla.
Ben de.
Aleyna hemen eşyamı geri ver.
Arkadaşlar naneyi yedik bildiğin. Bütün eşyalarım devrilmiş burada.
Ah ben de öldüm.
Çabuk çabuk bir şeyler alıp seni korumam lazım.
Ulan.
Seni canlandırayım mı?
Ya kaç kişi geldi üstümüze?
Dur ben canlanırım. Canlandım. Geldim.
Ya bildiğin 100 kişi geldi üzerimize ya.
Hah. Oh be. Evet ya. A, silahım da gitmiş. Ne yapacağım şimdi?
Burada burada silahın. Gel. Aha bu senin.
Hepsi döküldü, hepsi döküldü.
Bu da senin.
Hıh. Evet bu benimdi. O yemeklerimiz burada.
Yatalım.
Gidip hemen şeye götürelim.
Bunlar buraya kadar gelmiş kırıyorlar ya.
Aleyna benim silahım sende mi?
<clears throat> Al işte base'imizi kırıyorlar.
Yo.
Tamam buradaymış.
Base'imizi mi kırıyorlar? Bunlar niye hâlâ dövüyorlar ya?
Base'imize kırdılar işte ya. Bak çıkıyorlar, görüyor musun? Hainlere bak.
Hımm.
Bak kırıyorlar bak bak. Harbi bunlarda bir şey var.
Bir dakika. Sağlık testi falan lazım diyor. Bu ne?
Ana! Ana!
Sende bandaj vardı Aleyna, o nerede?
Al. Al dur dur dur. Tamam veriyorum. Bandajla hayata döndürüyorum Nur'u.
Ben de derini döndürüyorum.
Nur hayatta kalacaksın bekle.
Bilge çek şu silahı.
Tamam döndü. Bilge Bilge yeniden canlandır diyor. Nasıl yapacağız?
Ha Bilge nane yemiş.
Bilge ayakta nane <laughs> yemiş.
Ayakta duruyor. Ben onu yaşıyor sanıyorum.
Ama o tarafa doğru gidemiyorum.
Şöyle koyalım da.
Nasıl gideceğim? Neye basıyordum?
Dur, Bilge'yi şöyle revive yapalım.
Y. Heh. Tamam. Ben yapıyorum, ben yapıyorum, ben yapıyorum.
Ay bu ne?
Siz ellemeyin.
Derini neden revive
<coughs> Şöyle.
Tamam Bilge'yi canlandırdım.
edemiyoruz? Biriniz revive etmeyi denesin şununla.
Nerede derin? Nerede?
Base'imizi var ya yıktılar yıktılar.
Aleyna bandaj var arkada ama edemiyorum ben.
Şu küpü alayım götüreyim ben de. Şey derin ne zamanım geçti. Nedir? Revive olmuyor.
Hayır.
Galiba.
Derin.
Küpü götürelim küpü. Gün bitiyor. Yeşil
Aa,
Bulmamız.
nerede Efe?
yeşil burada herhalde. Almış mısınız? Almışlar. Biri almış yani.
Anam dev gibi adamlar var, dev gibi adamlar var. Bence bitiremeyeceğiz.
Bunu başaramayacağız.
Evet, galiba öldük.
Derin sen niye ölüyorsun kanka, uyan.
Bütün base mahvolmuş. Bilge ne yapıyorsun? Base'i niye kırıyorsun?
Annemi arayıp diyeceğim ki anne hindiyi bulamadık.
Bilge çok sinirlendi.
Biz de gelemiyoruz. Bu yılbaşını bizsiz geçireceksin diyelim.
Evet.
<clears throat> Bilge bütün base'i kırdı.
Bence en doğru karar. Evet, Bilge çok sinirlendi.
Ah be Bilge.
Bilge is angry.
Anam yeşili koyarsanız belki kurtuluruz ama.
Aa, şarjörüm yokmuş. Dur silahı bırakmayayım.
Normal günde çok değişik gözüküyor.
Hii.
Hemen şunu takayım.
Akşam oldu, akşam oldu, akşam oldu, akşam oldu, akşam oldu. Akşam oldu.
Silahım yok galiba öldüm.
Al al al. Snowball.
Aha mükemmel.
Ay.
Nerede?
Nur gel, seni koruyacağım.
Burada.
Yeşili koydunuz mu?
Tamamdır. Şey, bu niye bunun mermisi yok mu diyecektim.
Anam her yerde adamlar dolu.
Aa geldi.
Arkanda.
Şöyle.
Şununla bir deneyelim o zaman.
Şöyle. <clears throat> Şunu vurdum.
Mermim yok.
Tamamdır. Ondan sonra şunu yaptık.
Aha Efe öldü.
Çok iyi koruyorsun.
Ya.
Ece en iyisi biz annemi arayalım da gelemiyoruz diyelim. He?
Evet Alena en mantıklısı. Ya bu kadar silah var. Bununla niye ateş etmiyorsun sabahtan beri?
Biz burada normalde 100 gün dayanırdık ama bu yılbaşı güncellemesine dayanamadık. Allah be.
Alena ben dayanacağım.
Dayanın.
Bunları öldüreceğim ve bu gece hayatta kalacağız.
Dayanın. Hadi bakalım. Efe, ah yazık Efe'ye ya.
Nur'u koruyun. Ne bir silahı var ne bir şeyi var. Al al Nuriko.
Benim silahım var ama mermim yok. Aha. Ece.
Efendim.
Şey, yeşil nerede yeşil? Yeşil kayboldu mu?
Yeşil birisindeydi en son.
Ben öbürlerini koydum.
Bakalım.
Yeşili koymazsak bu iş bitmez.
Ya arkadaşlar ya ben niye ölüp duruyorum ya?
Ha.
Hayır.
Ne oldu?
Bir daha canlanacağım. Ben bir daha
Oh be.
Oh be gündüz oldu.
canlanacağım. Kendimi canlandırıyorum.
Arkadaşlar yeşili koyduk koyduk koymadık biz bittik haberiniz olsun.
Ya yeşil olan nerede?
Yeşili bulun.
Onu bir bulalım.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Efe yeşil nerede? He?
Aşırı güzel bir silah var. Bilge'den çalmış olabilirim. Bilge lütfen kızma bana. Galiba kızdı bana.
<laughs> Nerede şimdi o yeşil küp nerede?
<chuckles>
Ben bulmuştum yeşil küpü, sonra merkeze getirdim. Sonra merkezden birisi mi aldı?
Abo bilemedik bulamadık bulamadık yeşil gibi bulamadık.
Yeşil küp ben sanki görmüştüm ya.
Dur şurada bir şey almak.
Hı, Efe o silahı elleme onu Bilge'ye verdim tamam mı? Bilge gelip alacak oyun alanında.
Hangisi?
Heh, hadi gidelim.
Evet de ben o silahı şimdi kaybettim.
Hı, kaybettin mi?
Ya burada bir yerde bir şeyi al diyor ama.
Dur seni vuracağım. <chuckles>
Nerede ya bu küp? Nerede bu küp?
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Aha, mermi buldum.
Hakkınızı helal edin. Ben
Arkadaşlar
Ya harbiden yeşil küp
gidiyorum.
bu son gece.
base'deydi ya. Kim aldı?
Ben almadım.
Ben de almadım.
Bilge mi aldı acaba? Abo derin alıp derin ölmüş olsa. A, burada bir kapı açılmış.
Ama düşer düşer derinin üstünden o zaman.
Hı, bu kapıyı ben açmıştım.
Gelin sırtımızı sırtımıza veriyoruz. Sırtımızı birbirimize sırtımızı veriyoruz ve dövüşüyoruz. Son gün zaten hayatta kalmaya deneyeceğiz.
Tamam.
Tamamdır.
Geliyoruz Ece. Geliyoruz. Son gün hayatta kalma challenge.
Gel Duriko, sen de gel. Sana bunların canı çok düşük.
Tamamdır.
Kendi baltayla koruyabilirsin. Bilge baltayı aldı.
Baltayla koruyalım kendimizi. Hı. Aha.
Şunu al o zaman.
Kim bu?
Al bak bak bunu al. Bilgeciğim ablacığım ver de bir şeyle korusun kendini.
Ah ah. Durun durun durun.
Tamam.
Şöyle. Ben birine gözükeceğim. Gözüktüm, hayır. <coughs> Kaç.
Hı hı, bittik.
Ya ne yapıyorsun?
Biz bittik. Aha, Noel Baba da gelmişti tam.
Tamam, ben hediyeleri almaya gidiyorum.
Ben de Noel Baba'nın hediyelerini açacağım. Hemen görüşümü alayım.
Ya bu 60 tane kurşunum var ama niye kullanamıyorum? Neye basıyorduk? R miydi?
Galiba evet.
Heh, tamam.
Oha, kaç kişi? Oha!
Oha bu ne? Yuh!
<chuckles> Arkadaşlar elveda.
Ben yiyor muyum?
Elveda.
Bu hediye paketini açmam lazım.
Aha.
Çıka çıka pasta mı
Bak orada kaç
Canlandırma Bilge.
çıktı?
kişi vardı orada. Beni izleyin, beni izleyin. Ben o hayattayım.
Hepimiz GG.
Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Dediğim gibi Arıgiller kanalında çok sürpriz bir video sizleri bekliyor. Arıgiller kanalına gidip bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın.